Aramayınca bulunmazmış demek ki. Arayınca bulunuyormuş. <laughs> Ben de arayanlardanım. Ben de arıyorum. Hala arıyorum. Allah'ın rızasına aşığım. Bir, bir çocuğun duasında mı acaba Allah'ın rızası? Yani yaşlı da arıyorum, genç de arıyorum, her yerde arıyorum yani. Oturduğum yerde, kalktığım yerde, her yerde rıza arıyorum. Acaba yolda giderken şu taşı attığım zaman ayağımla kenara, acaba Allah'ın rızası burada mı ki acaba? Çöpleri dolaşıyorum, çöpleri dolaşıyorum, ekmekleri çıkartıyorum. Acaba o ekmekleri çıkarttığım zaman Allah'ın rızasını kazanabilir miyim? Çöplere atmışlar ekmekleri, yazık diyorum. Poşet poşet ekmekleri getiriyorum, kuşlara bölüp veriyorum. Kuşlara, kuşların kursağına geçsin diyor. Sigara, sigara izmaritlerine karışmış ekmek parçaları, yazık. Onları çıkarıyorum çırpa çırpa, poşetlerin içine koyup getiriyorum. Müslümanlara acınacak hali var da.
Hele gel sana bir sarılayım hele. Hele gel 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 gel. Gel gel kalk bir ayağa kalk gel bir sarılayım sana gel. Senin gözyaşına kurban olurum ya. Sen ben ne kadar güzel bir insanın fotoğrafını çekmişim öyle. Hey maşallah.
Çok üzülüyorum insanların haline, durumuna bakıyorum. Ekmek, ek, poşetler, ekmekler, kurumuş ekmekler. Ekmekler, ekmekler, ah, ah.